Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için sınava uygun yirmi yedi tane sorum var. Bundan sonra yirmi yedi soruluk denemelerle yola devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki bir haftalık bir süremiz kaldı. Her şey gönlünüzce olsun. Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Hazırsanız hemen yeni sorularımıza geçiyoruz. Hadi bakalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Şöyle yapalım. Bakalım şimdi. Ruslarla mücadeleleri Igor Destanı'na konu olan Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değerli arkadaşlarım, Ö S Y M destanlarla ilgili soru sormuştu. Destanlara dikkat etmemiz gerekir. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde kültür ve uygarlık konusu bizler için çok önemli. Şimdi bizden Igor Destanı'nı istemiş değil mi? Igor Destanı biliyorsunuz ki Kumanlar yani Kıpçaklara aittir. Birazdan detaylı bilgiyi vereceğim sizlere. Kırgızların en önemli destanı Manas Destanı, diğer önemli eserleri Yenisey yazıtlarıdır. Peçenekler tarihte devlet kuramayan tek Türk topluluğu olarak tarihi kayıtlara geçmiştir. Peçenekler genellikle ücretli askerlik yapmışlardır değerli arkadaşlarım. Malazgirt Savaşı'nı biliyoruz. Savaş sırasında Alparslan'ın tarafına geçmişlerdi Oğuzlarla beraber. Macarlar Avrupa'da kurulan devlet Hunlar. Asya Hun Devleti'ni bilmemiz lazım. Asya Hun Devleti'nden ben soru bekliyorum. Asya Hun Devleti'nin bilinen hükümdarı Teoman, en parlak dönemi Metehan'dır. Avrupa Hun Devleti hakkında bilgi verecek olursak eğer Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu Balamir, en parlak dönem Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen Atilla'dır. Cevabımız Kıpçaklar yani Kumanlar olacaktır. En önemli eserleri yani sözlük olarak nitelendirdiğimiz eser Codex Cumanicus'tur. Anlaştık mı? Devam edelim. <clears throat> Sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı sonucunda Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri arasında yer almaz? Değerli arkadaşlarım ne demiştik? bin yetmiş bir yılından sonra yani Malazgirt Savaşı'ndan sonra birinci Beylikler dönemi başladı değil mi? Peki ikinci Beylikler dönemi ne zaman başlamıştı? İkinci Beylikler dönemi ise Kösedağ Savaşı'ndan sonra başlamıştı. Hatırladık bunları değil mi? İkinci Beylik. Bizden neyi istiyor? Diyor ki Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan ilk Türk beylikleri arasında gösterilemez. Menteşeoğulları birinci beylik mi? Tabii ki hayır. Cevabımıza ulaştık. Mengücekoğulları Erzincan ve çevresinde kuruldu. En önemli eserleri Divriği Ulu Camii değil mi? Saltukoğulları kurulan ilk beylik Erzurum ve çevresi, Mama Hatun Türbesi. Danişment en güçlü beylik olarak tarihi kayıtlara geçmiştir. Danişmentoğulları Türkiye Selçuklu Devleti'ni en çok zorlayan beyliktir. Danişmentliler Sivas merkezli kuruldu. Yağıbasan Medresesi en önemli eserleri. Artukoğulları Mardin ve çevresinde kuruldu. En önemli eserleri hangisiydi? Malabadi Köprüsü'ydü değil mi? Cevabımız Menteşeoğulları olacaktır. Menteşeoğulları Malazgirt Savaşı'ndan sonra değil, Kösedağ Savaşı'ndan sonra Muğla ve çevresinde kurulan beyliktir. Devam edelim.
Üçüncü sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam devletlerinde toprak yönetimi ile ilgili değildir? Şimdi İkta Osmanlı'da geliştirilmiş hali neydi? Tımardı. İkta sistemini kim getirmişti? Hazreti Ömer getirmişti değil mi? İkta sistemi ya da bir diğer ismiyle tımar sistemi ÖSYM'nin sevdiği konular arasında yer almaktadır. Toprak sistemi. Ocaklık gelirleri kale muhafızları ve tersane giderlerine ayrılan toprak çeşidiydi. Toprak türüydü. Zamet. Şimdi değerli arkadaşlarım şunu bir şuna bir açıklık getirelim. Dirlik sistemini biliyoruz değil mi? Osmanlı tarihinde dirlik sistemi has, zamet ve tımar olarak yer almıştır. Has yüksek rütbedeki kişilere verilen toprak gelirleridir. Zamet orta düzey, tımar memur ve askerlere verilirdi. Ulak Türk İslam devletlerinde haberleşmeden sorumlu olan kişi anlamı taşırdı. Yani bir nevi posta teşkilatıydı. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki gelişmeler aşağıdaki savaşların hangisinin sonucunda ortaya çıkmıştır? Balkanlardaki Osmanlı ilerleyişinin durması, Anadolu Türk Birliği'nin bozulması. Maltepe. Orhan Bey döneminde Bizans'a yapılan savaştır. Bu savaşı Orhan Bey kazandı. Bu değil. Bizden yenilgiyi istiyor. Ankara'yı bırakalım. Koyunhisar ilk Osmanlı-Bizans savaşı olarak bilinir. Osman Bey. Sırpsındığı Savaşı ilk Osmanlı Haç Savaşı olarak bilinir. Padişah Hüdavendigar. Varna Osmanlı Haç Savaşı ikinci. Murat Haçları bozguna uğrattı. Cevabımız Ankara Savaşı olacaktır. Biliyorsunuz ki Yıldırım Beyazıt ile Emir Timur arasında gerçekleşen savaşı Emir Timur kazanmış ve Anadolu Türk Siyasi Birliği bozulmuştur. Devam edelim diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Şöyle. Karadeniz'in Türk Gölü haline gelmesi aşağıdaki padişahlardan hangisinin döneminde gerçekleşmiştir? Şimdi arkadaşlarım Akdeniz'in Türk Gölü haline gelmesini bilir. Hocam Preveze Deniz Savaşı der geçer. Kanuni Sultan Süleyman der geçer. Ancak bizden neyi istiyor? Karadeniz'i istiyor. Cevabımız burada tabii ki Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Birazdan açıklamayı yapacağım. Kanuni Sultan Süleyman döneminde oldukça önemli gelişmeler yaşandı. Rodos alındı. Sakız Adası alındı. Malta kuşatıldı. Bununla beraber Trablus alındı. Ee, e, Cerbe Deniz Savaşı'nda Batı Akdeniz üstünlüğü sağlandı. Kuzey Afrika üstünlüğü sağlandı. Piyale Paşa komutasındaki savaş kazanılmıştı. En önemlisi zaten Preveze Deniz Savaşı'dır. Barbaros Hayrettin Paşa önderliğinde Akdeniz Türk Gölü haline gelmişti. Yavuz Sultan Selim seksen yılda yapılacak işleri sekiz yıla sığdıran padişahtır. Doğudaki Şii tehlikesini önlemiştir. İkinci Murat, hayır babası olarak bilinir. Kuruluş dönemi padişahlarımızdandır. En önemli savaş hiç şüphe yok ki ikinci. Ba ikinci Balkan mı? <laughs> İkinci Kosova Savaşı. Pardon pardon. Ya şimdi şöyle dilim sürçtü. Şimdi ikinci Kosova Savaşı'ndan sonra Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşiyor. Aklım direkt ikinci Balkan'a gitti. Daha oraya geleceğiz. Geleceğiz oraya. İkinci Beyazıt biliyorsunuz ki İkinci Beyazıt dönemi tarihi e, kayıtlara şöyle geçmiştir değerli arkadaşlarım. Yükselme dönemi içinde duraklama dönemi olarak geçmektedir. Sebebi ise Cem Sultan olayı ve Şahkulu ayaklanmasıdır. Cevabımız Fatih Sultan Mehmet Han olacaktır. Fatih Sultan Mehmet Han döneminde Kırım alındıktan sonra Akdeniz yani Karadeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Devam edelim. Diğer sorumuz şöyle. Aşağıdaki sancak sistemi ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi değerli arkadaşlarım, sancak e, birden fazla anlamda kullanılıyor. Bir, bayrak anlamı taşırken Osmanlı tarihinde ise e, il ve ilçe anlamı taşıyor. Burada da bizden neyi istiyor? İl ve ilçeyi istiyor. Ne demekti sancak Osmanlı Devleti'nde? Şehzadelerin tecrübe kazan- kazanmaları için gönderildikleri il ve ilçelerdir değil mi? Sancak sistemini başlatan Orhan Bey'dir. Tamam, bu doğrudur. Sancakla yetişen ilk padişah birinci Murat'tır. Orhan Bey'in oğludur. Sancak sistemini yasallaştıran Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Sancakta yetişen son Sancakta yetişerek son tahta çıkan üçüncü Mehmet'tir. üçüncü Mehmet sancakta yetiştiği için son olarak yetiştiği için sancak sistemini otomatikmen kim kaldıracak? üçüncü Mehmet kaldıracak değil mi? Sancağa çıkma uygulamasını kaldıran dördüncü Mehmet'tir. Yanlış. üçüncü Mehmet sancağa çıkma sistemini kaldırdı değerli arkadaşlarım. O yüzden de birinci Ahmet sancak mancak demeden kendisini bir anda on dört yaşında tahta buldu. Cevabımız E şıkkı. dördüncü Mehmet altı yaşında tahta geçen Osmanlı padişahıdır. En küçük. Devam edelim. Sorumuz şöyle. Yukarıdaki özellikleri verilen vergi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım sorular sınava uygun bir şekilde hazırlandı. Biliyorsunuz ki ilk üç konudan üç soru, Osmanlı tarihinden dokuz soru, İnkılap tarihinden on iki soru, Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden üç soru var. Yani soruları ben böyle hazırladım. Şimdi vergi. Olağanüstü durumlarda halktan alınan vergidir. Örfi vergiler içerisine girer. İkinci Beyazıt zamanında ordunun ihtiyacını karşılamak için alınmış, sonra sürekli hale getirilmiştir. Sonra İmdad-ı Seferi olarak da adlandırılmıştır. Çift bozan, toprağını üst üste boş bırakırsan senden vergi alırım diyor devlet. Amaç toprağın boş kalmasını engellemek. Gümrük, Amediye vergisi olarak tarihi kayıtlara geçer. Haraç gayrimüslimlerden alınan ürün vergisi, öşür Müslümanlardan alınan ürün vergisi. Cevabımız avarız olacaktır. Devam edelim. Diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'da duraklama dönemi ile ilgili doğru bir bilgi değildir? on yedinci yüzyıl. Osmanlı yavaş yavaş çöküşün eşiğine geldi. Batı'dan geniş sınırlara ulaşılmaz. Hangi antlaşma? Bucaş Antlaşması. Lehlerle imzalandı. Lehistan'la imzalandı. Veraset sisteminde değişiklik yapıldı. birinci Ahmet Ekber ve Erşet sistemini getirdi. Devlet kademelerinde rüşvet ve iltizam yaygınlaştı. Yönetimde bozulmalar meydana geldi. Kapıkulu Ocağı'nda ocak devlet içindir. <laughs> İşte Ö S Y M sizi böyle düşürecek. Dikkat edin. Ülkede büyük çaplı isyanlar, Celali isyanları en büyük örneklerindendir. Değerli arkadaşlarım, Kapıkulu Ocağı'nda ocak devlet içindir değil, devlet ocak içindir anlayışı geldi. Yer değiştirecek.
Cevabımız D şıkkı. Dikkat ediyoruz. Dikkat ediyoruz. İnşallah pat diye atlamadınız. Devam edelim diğer sorumuza. Karadeniz'in Osmanlı'ya ait olduğunu son kez belirten ve Osmanlı Devleti'nin batıda son kazançlı antlaşması aşağıdakilerden hangisidir? Prut Antlaşması'yla bilmemiz gereken Osmanlı Azak Kalesi'ni geri aldı değil mi? Bunu biliriz. Baltacı Mehmet Paşa komutasında. Yaş Antlaşması'yla Kırım kesin olarak Rusya'ya bağlandı. İstanbul Antlaşması'yla Osmanlı Azak Kalesi'ni Ruslara bıraktı. Prut da geri alıyor. Belgrad'ı bırakalım. Aynalı Kavak Tehkinnamesi ile Şahin Giray'ın Kırım Hanlığı onaylanmıştır. Cevabımız Belgrad Antlaşması olacaktır. Devam edelim. Diğer sorumuz şöyle. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk toprak parçası hangisidir? Bakın ben sizden sonu istememişim değerli arkadaşlarım. Mısır. Bakın Mısır ile Tunus ne zaman kaybedildi? Berlin Antlaşması'ndan sonra değil mi? Bunlar gitti. Bu değil. Fas yirminci, on dokuzuncu yüzyılın ortalarında. Tarihler bin sekiz yüz altmış beş yılını gösterdiğinde Fransızlar Fas'ı işgal ettiler. Cezayir'i bırakalım. Trablus Kuzey Afrika'daki son toprak parçasıdır. İlk değil. İlk toprak parçası Cezayir'dir. Fransızlar bin sekiz yüz otuz yılında Cezayir'i işgal etmişlerdir. İlk Cezayir, son Trablus. Mısır'ı alan kimdi? İngilizler. Tunus, Fransız. Devam edelim. Sorumuz şu şekilde. Osmanlı Devleti'nin olası bir Rus saldırısı karşısında ülkesini savunacağı düşüncesiyle bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Kıbrıs'ın yönetimini geçici olarak İngiltere'ye bırakması aşağıdaki padişahların hangisi döneminde gerçekleşmiştir? Abdülaziz yurt dışı seyahatine çıkan ilk Osmanlı padişahıdır. Abdülaziz bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Osmanlı'nın başında değildi. Öncesinde biliyorsunuz ki öldürülmüştü ya da ölmüştü ya da intihar etmişti değerli arkadaşlarım. Çok fazla rivayet var. İkinci Abdülhamit'i bırakalım. İkinci Mahmut Islahat babası olarak bilinir. Gavur padişahı olarak bilinir. Tarihi bin sekiz yüz sekiz ile bin sekiz yüz otuz dokuz yılları arasıdır. Bu değil. Abdülmecit Tanzimat dönemi padişahları Abdülaziz ile Abdülmecit değerli arkadaşlarım. Abdülhamit on sekizinci yüzyıl padişahıdır. Ulufe alım satımını yasakladı bu adam. Culus bahşişini kaldırdı. Cevabımız marifperver olarak olacaktır. Yani ikinci Abdülhamit. Devam edelim. Devam edelim, devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin dağılma döneminde imzaladığı antlaşmalardan biri değildir? Dağılma dönemi dediği on dokuzuncu yüzyıldır. Yani en uzun yüzyıldır. Berlin, tarihimiz bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız oldu. Hünkar İskelesi, tarihimiz bin sekiz yüz otuz üç. Osmanlı-Rus İttifak Antlaşması olarak tarihi kayıtlara geçmiştir değerli arkadaşlarım. Osmanlı Boğazları üzerindeki son yetkisini kullandı. Balta Limanı Ticaret Antlaşması, tarihimiz bin sekiz yüz otuz sekiz. Osmanlı Devleti bu antlaşmayla baltalandı. Sömürge haline geldi. Yaşı bırakalım. Londra Boğazlar Sözleşmesi ile ne Osmanlı ne Ruslar Karadeniz'de donanma bulundurmayacak. bin sekiz yüz kırk bir.
Yaş Antlaşması'nın tarihi bin yedi yüz doksan ikidir değerli arkadaşlarım. on sekizinci yüzyılda imzalandı. Diğerleri on dokuzuncu yüzyıl. Tarihleri de bilmemiz lazım arada. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Yani inkılap tarihine. Trablusgarp Savaşı'nın çıkmasında sebeplerinden hangileri etkili olmuştur? Milliyetçilik, Osmanlı Devleti'nin güçsüzlüğü, sömürgecilik. Milliyetçilik var mı? Milliyetçilik yok sevgili arkadaşlarım. Milliyetçilik genellikle Balkan Savaşları ile ilgilidir. O yüzden eledik. Osmanlı Devleti'nin güçsüzlüğü var mıydı? Vardı. Ne karadan ne denizden asker gönderemiyordu. Sömürgecilik var mı? Vardı. İtalya ham madde ve pazar arayışı içerisine girmişti değil mi? O yüzden cevabımız iki ile üçtür. Devam edelim. Birinci Balkan Savaşı'ndaki mücadelesinden dolayı Hamidiye kahramanı olarak anılan komutan aşağıdakilerden hangisidir? Ali Çetinkaya Fransızlara karşı mücadele eden önemli kişidir. İlk kurşunu onun sıktığı da söylenir değerli arkadaşlarım. Ancak ilk kurşun biliyorsunuz ki Hasan Tahsin'dir. Karıştırmıyoruz. Ali Çetinkaya da Fransızlara kurşunu sıkan kişidir. Nuri Conker, Trablusgarp Savaşı'nda yer alan önemli kişi. Fethi Okyar, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk meclis başkanı olarak bilinir. Trablus'ta yer aldı. Mustafa Kemal ile birlikte Minber gazetesini çıkardı. Mustafa Kemal, Türkiye Cumhuriyeti'nin baş kurucusu. Cevabımız Rauf Orbay olacaktır. Orbay. Devam edelim. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan devletlerden biri değildir? Bulgarlar, Yugoslavlar, Macaristan, Yugoslavlar ne la? Macaristan, Polonya, Çekoslovakya. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Bulgaristan ne zaman bağımsız olmuştu? İkinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Bakın, Yugoslavya ile Çekoslovakya çok uluslu yapıda oldukları için İkinci Dünya Savaşı'na sebebiyet vereceklerdi. İkisi gitti. Macaristan ile Polonya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan iki yeni devlettir. İlerleyen zamanlarda Rusların etkisi altına gireceklerdi. Cevabımız Bulgarlar olacaktır. Devam ediyoruz. Mustafa Kemal Paşa, Osmanlı Devleti bu mütareke ile kendisini kayıtsız ve şartsız düşmanlara teslim etmeye razı olmuştur ifadesini aşağıdakilerden hangisi için kullanmıştır? Mudanya Antlaşması. Osmanlı Devleti mi? Hayır. Mudanya Antlaşması Büyük Taarruz'dan sonra imzalandı. Mudanya Antlaşması ile İstanbul, Doğu Trakya ve Boğazlar savaş yapılmadan kurtarıldı. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazların yetkisi Türklerin eline geçti. Tevfik Rüştü Aras'ı unutmayın. Mondros'u bırakalım. Paris Konferansı'nda İzmir İtalya yerine Yunanlara bırakılmıştır. Selanik Antlaşması Selanik Antlaşması Ateşkes Antlaşması'dır değerli arkadaşlarım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan Ateşkes Antlaşması, cevabımız Mondros Mütarekesi olacaktır. Kim imzalamıştı? Rauf Orbay. İngilizler, İngilizleri temsil eden kimdi? Amiral Calthorpe'tu değil mi? Devam ediyoruz. Sorumuz şöyle. İşgallere karşı ulusal direnişi örgütlemek amacıyla kurulan milli cemiyetlerin tamamı aşağıdakilerin hangisinde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir? Erzurum Kongresi ile ilgili bilmemiz gereken. İlk defa milli sınırlardan bahsedildi. Erzurum Kongresi'nde Kuvayi Milliye yetkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır sözü geçti değil mi? Mebuslar Meclisi ve son Mebuslar Meclisi'ni hatırlıyoruz. Amasya görüşmelerinden sonra temsil heyeti Mebuslar Meclisi'nin açılması gerektiğini yani uyarıyordu. Ki zaten açıldı da. Açıldıktan sonra ne oldu değerli arkadaşlarım? Son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde Misak-ı Milli kararları kabul edildi. Mebuslar Meclisi'ni biliriz. İkinci Abdülhamit döneminde meşrutiyetin ilanıyla birlikte açılan meclistir. Sivas Kongresi. Bırakalım mı? Bırakalım. Amasya Tamimi. Mustafa Kemal'in yaveri Cevat Abbas tarafından hazırlanan genelgedir. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Gerekçeyi vereyim sizlere. Sonra konuşacağız. Amasya görüşmeleri. Temsil heyeti ile İstanbul hükümeti arasında yapılan görüşmelerdir. Temsil heyeti hukuken tanındı. Cevabımız Sivas Kongresi olacaktır. Sivas Kongresi'nden on gün sonra İrade-i Milli adında gazete çıkarılmıştır. Onu da unutmayın. Diğer sorumuz Heyeti Temsiliye, yani temsil heyeti ilk olarak aşağıda verilenlerin hangisinde oluşturulmuştur? Hmm. Bakın arkadaşlar. Dikkat dikkat. Temsil heyetinin kurulma fikri Amasya. Kurulması Erzurum, tüm yurdu temsil eder hale gelmesi Sivas. Balıkesir ve Alaşehir kongreleri ile ilgili bilmemiz gereken Hacım Muhittin'dir. Bunlar mahalli kongrelerdir. Batı cephesine öncülük ediyorlar. Cevabımız Erzurum Kongresi olacaktır. Başkan Mustafa Kemal. Devam ediyoruz. Sorumuz şöyle. Yukarıdakilerden hangileri birinci T B M M tarafından oluşturulmuştur? Bak, bakın şimdi iyi soru. Takrir-i Sukun. Şeyh Said isyanından sonra çıkarıldı. bin dokuz yüz yirmi beş. Birinci T B M M mi? Hayır. İkinci T B M M. Ele bunu. Nisab-ı Müzakere T B M M'nin iç tüzüğüdür değerli arkadaşlarım. Birinci T B M M. Doğru. Firariler Kanunu. Birinci T B M M. Divan-ı Harp ne zaman kuruldu biliyor musunuz? Menemen olayından sonra, yani bin dokuz yüz otuz yılından sonra değerli arkadaşlarım. Birinci T B M M olabilir mi sizce? Hayır. Olamaz. Şimdi Divan-ı Harp niye kuruldu? Çünkü İstiklal Mahkemeleri kapatılmıştı. Cevabımız iki ile üç olacaktır. Devam edelim. Sorumuz şöyle. Yukarıdaki birliklerden hangileri kuruluşlarından itibaren milli mücadeleye karşı düşmanca tavır sergilemişlerdir? Kuvayi İnzibatiye, Kuvayi Muhammediye, Kuvayi Seyyare. Değerli arkadaşlarım, Kuvayi İnzibatiye halifelik ordusu anlamı taşır.
İstanbul hükümeti tarafından doğrudan çıkarılan ayaklanmadır. Kuvayi Muhammediye Ahmet Anzavur ayaklanması olarak da tarihi kayıtlara geçmiştir. Doğrudan İstanbul hükümeti tarafından çıkarıldı. Kuvayi Seyyare Çerkez Ethem'in birliklerine verilen isimdir. Çerkez Ethem milli mücadeleye yardım etmişti biliyorsunuz ki. Cevabımız D şıkkı. Ta ki birinci İnönü Savaşı'na kadar. Devam edelim. Londra Konferansı'nın düzenlenmesine sebep olan savaş aşağıdakilerden hangisidir? İtilaf Devletleri yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de Sevr Antlaşması'nın şartlarını yeniden görüşmek üzere Londra'da bir konferans düzenlediler. Şimdi değerli arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, bu savaş kazanıldı. Savaştan sonra ihtilaflar Osmanlı hükümetine şöyle bir telgraf gönderdiler. Sen ve yanındakini al da gel. Ee, e sen bunu dersen gelirler mi oğlum? Gelmezler. O yüzden de T B M M'yi Londra konferansına davet eden devlet hangisi oluyor? Sizden yorumlarda istiyorum. T B M M'yi Londra konferansına davet eden devleti sizden istiyorum. Çıkma ihtimali yüksek. Cevabımız birinci İnönü. Kars Sarıkamış. Kafkas cephesinde gerçekleşen harekat başarısızlıkla sonuçlandı. Sakarya Meydan, Büyük Kıyım, Melhame-i Kübra, Mustafa Kemal Gazilik unvanı ve Mareşallik rütbesine yükselmiştir. Büyük Taarruz, Ordular ilk hedefiniz Akdeniz illeri. Fevzi Çakmak, Mareşal olarak tarihi kayıtlara geçti. İkinci İnönü, siz orada sadece düşmanı değil, milletin makus talihini yendiniz. Cevabımız birinci İnönü Savaşı olacaktır. Şifreyi ben milat olarak vermiştim. Sıralama olmadığını da söylemiştim. Sizden bekliyorum cevabı. Aşağıdaki sorunlardan hangisi Lozan Barış Antlaşması'nda bir çözüme kavuşturulmamıştır? Bakın arkadaşlarım, azınlık hakları olsun, savaş tazminatı olsun. Şimdi yüz kırk üç tane maddemiz var. Ancak biz neyi değerlendireceğiz? Misak-ı milli kararlarını daha çok değerlendireceğiz. Azınlık hakları, savaş tazminatı, kapitülasyonlar Ermeni yurdu. Mustafa Kemal zaten bunlara şiddetle karşıydı. Diyor ki kapitülasyonlar yüzde yüz kaldırılacak. Ermeni yurduna taviz verilmeyecek. Azınlık hakları kime ne hak veriliyorsa bize de eşit haklar verilecek. Savaş tazminatı da zaten halloluyor. Ancak Türkiye-Irak sınırı hallolmuyor değerli arkadaşlarım. Neyden dolayı? Musul'dan dolayı. İngilizler Musul'u vermiyordu. O yüzden de bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla Irak sınırı çiziliyor. Cevabımız D şıkkı. <clears throat> Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Nutuk eserinde yer alan belgelerden biri değildir? Milli mücadeleyi bin dokuz yüz on dokuz yirmi yedi yılları arasında ilk ağızdan belgelerle ortaya koyan en önemli yapıtı bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs'ın on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım cümlesiyle başlayıp gençliğe hitabeyle biten Nutuk eseridir.
<clears throat> Kaç diyor? on dokuz yirmi yedi. Amasya Genelgesi yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz. Geçiyor mu? Geçiyor. T B M M yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi geçiyor mu? Geçiyor. Lozan yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç geçiyor mu? Geçiyor. Har Oho. Şapka İnkılabı bin dokuz yüz yirmi beş Kastamonu'da gerçekleşti. Geçiyor mu? Geçiyor. Harf İnkılabı bin dokuz yüz yirmi sekiz nerede bitmiş? Gençliğe hitabeyle yirmi yedi ile bitmiş. Cevabımız D şıkkı. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde eğitim alanında yapılan yeniliklerden biri değildir? Medreseler kapatıldı. Tevhid-i tedrisattan bir hafta sonra medreseler kapatıldı değerli arkadaşlarım. Millet mektepleri açıldı. Yeni harfleri öğretmek için harf inkılabı yapıldıktan sonra öğretildi. Üniversite reformu gerçekleşti. Profesör Albert Marsh'ı unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. İstanbul Üniversitesi'ne çevriliyor Darülfünun. Köy enstitüleri bin dokuz yüz kırk yılında açıldı. İsmet İnönü döneminde. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Geldik Çağdaş Türk ve Dünya tarihine. Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz otuza kadar Türk-Yunan ilişkilerine sorun olan konu aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız tabii ki Kıbrıs'tır değil mi değerli arkadaşlarım? Kıbrıs mı? Hayır. İnşallah soruyu yanlış okumadınız. Bakın arkadaşlarım, sınavda da böyle yapmayın. Hızlı okumayın. Hızlı geçmeyin. Diyor ki bin dokuz yüz otuza kadar Türk-Yunan ilişkilerinde sorun olan konu diyor. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonrasını kastetmiyor ha. Tamam. Cevabımız mübadele olacaktır. Yabancı okullar Fransızlarla yaşanan bir sorundu. Ege Adaları, Ege kıta sahanlığı, Kıbrıs bin dokuz yüz elli dörtten sonra Türkiye ile Yunanistan arasında sorun haline geldi. Kıbrıs günümüzde de hala devam ediyor zaten. Unutmayalım. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı öncesinde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? İtalya'nın Habeşistan'a yerleşmesi. Savaş yavaş yavaş geliyor. Tamam. Almanya'nın Ren bölgesine asker göndermesi. Bakın bu gibi sebeplerden dolayı Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalanıyor. Barbarossa bırakalım. Japonya'nın Mançurya'yı işgali bir, iki, üç. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin imzalanmasına sebep olan gelişmeler. Almanya'nın Çekoslovakya'yı işgale başlaması. O yüzden de Südetler bölgesini vereceklerdi. Barbarossa Harekatı S S C B'ye karşı yapılan bir hareket olup İkinci Dünya Savaşı sırasına tekabül etmektedir. Öncesinde böyle bir durum yok ki zaten öncesinde Almanya ile S S C B arasında saldırmazlık antlaşması imzalanmıştı. Sonrasında Almanya İngiltere'den istediğini alamayınca ne yapıyor? S S C B'yi abluk altına alıyor. Ancak Stalingrad'da yenilgiyle kapanıyor bu harekat. Glasnost ve Perestroika politikaları ile devleti yeniden yapılandırmayı amaçlayan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki amaç ülkeyi yeniden kalkındırmaktır. Hem ekonomik yönden hem toplumsal yönden değerli arkadaşlarım. Glasnost açlık ve şeffaflık anlamı taşır zaten değerli arkadaşlarım. Yani geniş yetkiler veriliyor artık. Peki diyelim ki Ö S Y M bizden ülkeyi istemedi. Adamı isteyebilir. Devlet adamını biz, bizden isteyebilir. Glasnost ve Perestroika'yı Perestroika politikalarını harekete geçiren kişi kimdir? Bu yapılandırmayı ortaya atan kişi kimdir? Cevabımız Gorbaçov olacaktır. Sizlere bırakmayacağım bu sefer. Diğerin, diğer sorunun cevabını ben sizden istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri S S C B dağıldıktan sonra tek güç olarak kaldı. Almanya biliyorsunuz ki ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra ikiye ayrılmıştı. Fransızlar ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra büyük bir e, mağlubiyet, büyük bir yorgunluk mu diyelim? <laughs> Ne derseniz deyin, Japonya'da aynı şekilde atom bombası atılmıştı İngiltere ile beraber. Cevabımız Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olacaktır. Umarım işinize yaramıştır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.